Merhabalar, bugün sizlerle birlikte CraftRise'ın 10. bölümüydü. Bütün bölümler karıştı abi. 10. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanımda yine Egemen var. Egemen de böyle biz yeni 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 şeyler keşfettik. Mesela karpuz falan. Ya da şöyle yüzümüzü değiştirdik. Yani ha bir de bir tane oyun özelliği açtık. Varlık kutusu. Bir tane arkadaşımız dedi. Onun sayesinde artık görünmez kişileri bazen görebiliyoruz. Yani bu hile sayılır mı bilmem ama yani ben hile olduğunu düşünmüyorum. Çünkü o görünmez insanları...
Ben gözükmüyor.
Ha?
Kanka gözükmüyor. Sadece hani partikül yayılıyor ya yürürken.
Yok aga, bazen gözüküyormuş. Yani bazen oyun buglandığında.
Kanka oyun buglanamaz çünkü craftrise sunucuları şey yapıldı. Nasıl diyeyim? Hani craftrise sunucusu bir ara şey nedir onun temizlenmeye alındı ya.
Evet.
Arı hilelerden. O yüzden yok yani öyle bir şey.
Kardeşim bu kuduz aşısı gibi bir şey değil.
Ya ne alaka Ali Berke? Ne alaka?
Aga gel bir tane karpuz yiyelim, bu oyuna başlayalım. Gel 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 gel. Şöyle. Havaya fırlattım. Oy, havada fırladı.
Karpuz!
<laughs> Oha, orada karpuz varmış, görmedim.
Güzel lan.
Neyse başlayalım.
Karpuz.
Başlayalım turumuza.
Arkadaşlar bu arada yine videoda ben varım.
Yani sanki hiç kimse bilmiyordu. Karpuzlarımı hiç kimse yemez. Hepsini ben yiyeceğim. Hatta bırakayım birkaç tane. Ya da alayım hepsini.
Mua!
<laughs> Yusuf'un köylüsü var, neyse. Girelim oyuna. Oyunumuza.
Ekranı kapıyorum. Discord'a girme. Yüzümü görmesinler.
Discord'a girmedim, tamam.
Arkadaşlar yüzümü görmek isteyenler bana IBAN'ımdan 500 TL atarsa gösteririm. <laughs> Hayır.
Aa nedir? <laughs> Aga bu aralar ben hiç iyi oynamıyorum. Hiç abanmıyorum kanka. Bu aralar sakinim birazcık nedense. Ah düştüm. Ah ah. Lan eğil. Aga ben adamları aralayacağım. Aralayacağım. Al yatağı kapla. Ya da ben yatağı kaplayayım. Ver ver yatağı ben kaplayacağım. Ben. Al sen demirleri al.
Ben de.
Sen demirleri al. Altınları at. Aferin. Aferin oğluma. Oha. Maşallah neler çıktı içinden be. Ha adamlar bu arada AFK kalmış. Ya AFK kalmamış.
AFK mı?
Hala duruyorlar da. Ha, aga bu arada oy kanka mavi bize mi geliyorlar? Kırmızılar.
Kanka ben sarılara yol çekiyorum.
Tam yol çek de kırmızıları bak bize gelebilir, dikkat et.
Kırmızılar gelmez ki. Maviyle kapışıyorum.
Aga maviliği öldürürlerse gidebilirler. Dikkat et. Aga ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor?
Yataklarını kırdım.
Helal olsun be kardeşime. Helal olsun be.
Ne güzel oynadım lan.
Tamam. Öldün ama.
Mümkün oynadım var ya. Evet maalesef.
Maalesef. Kesinlikle maaleseftir.
Ali belki ateş topun var mı? Ateş topun var mı varsa?
Yok.
Varsa yapsana. Adamları öldürürdüm.
Tamam.
Ben ateş topuyla gittim adamlara.
Ha.
Yataklarını kırdım.
Evet işte ben de diyorum ki o patlama sesi neden var?
Benden geldi. Ben çok uzağa gittim ateş topuyla.
Ben bu sana ateş topu yapacağım.
Ali belki biraz hızlı ama.
Tamam. Aga sana altın elma da verebilirim.
Öldürdüm. Sarı elendi.
Elendi mi? Tamam o zaman ben demir için demirleri yatağı kaplamak için kullanıyorum.
Sarıyı eledim. Kanka ben elmasa yol yapıyorum bize gelip.
Tamam yol yap, oradan yol yap. Bak oradan yap ama buradan yapınca herkes bize geliyor çünkü.
Ay buradan yapacağım çünkü ta oraya kadar gitmeyelim diye.
Gerçekten uzak mı orası?
Ali belki uzak tabii kanka.
Oğlum kırmızılar bak kırmızılar mavileri öldürmüş aga.
Elmasa gitmek için Kırmızılar mavileri öldürmüş mü?
Ya elenmemişler de ölmüşler.
Kanka yani normal.
<laughs> Aga ya kırmızılar bize çiğ çiğ yer, bir de YouTuber'lar galiba öyle yazıyor.
Oha az önce 9 CPS yaptım.
Ya aga 9 CPS ben de yapabiliyorum. Yok lan yapamıyorum. 8 CPS oğlum ama yine sana yetişebiliyorum ya. Bak 8 CPS yapıyorum ben. 8 CPS.
8 CPS'ni yerim senin.
Tövbe tövbe. Aga ben tuzak satın alacağım çünkü adamlar gelebilir.
CPS ne?
Oh demir madeni güçlendirmesi. Ben tuzak alacağım kanka. Şöyle bir elmas 2 gelsin de. Elmas 2 daha gelmemiş. 2-3 dakika var.
Ben ortaya gidiyorum.
Oha manyak herif, sen daha zırh olmuşsun.
Kanka ben hızlıyım biliyorsun.
Aga o zaman ben de neyse tamam hadi. Oğlum ben bir ateş topu yapayım da adamlar belki şey yapabilir. Gelebilir, sonra da patlatmam gerekir.
Ali belki ortayı sömürmeye deneyeceğim.
Dene dene sonra bana kaçamam ben.
Kimse ortayı almamış.
Aga be.
İkimiz de elmas set yapabilirim.
Oğlum daha yeni şey oldum ben. Neyse tamam. Gel yolu keseceğim arkandan, çabuk gel.
<clears throat>
Koş koş bana gel, bana gel. Ölme sakın.
Ali Berke 13 tane zümrütüm var.
Kanka kırmızılar mavileri eledi.
Yo, yataklarını kırdı sadece.
Aa, elemedi, yataklarını kırdı pardon. Aga patlatmayayım ya.
Ali Berke almadı.
Oha oha bu ne lan? Aga sen çok almışsın.
Evet.
Aga bu lan ya bana gelmedi ya.
Sakin.
Hay sakin değilim. Çabul çöp, çabul çöp, çöp bit bit.
Ay. Mavi elendi.
Aga şuraları yünle kaplayacağım.
Kanka mavi elendi aga. Ben ortayı yine sömürebilirsem sömürüyorum. Sömüreceğim inşallah.
Aga ben arkadaki yolu patlatırım. Sen gel.
Ali Berke 11 tane zümrütüm var.
Tamam gel gel gel, yolu keseceğim, yolu keseceğim, çabuk gel. Aga yol bu arada.
Bunun çok fazla zümrütümüz var.
Ha?
Çok fazla zümrütümüz var.
Oğlum bir şey soracağım, bir dakika, varlık kutusu açık değil bende.
Nasıl ya?
Aga etrafında çizgi falan yok. Bizim arkadaşımız öyle dedi de arkadaşlar bir şey yok.
Dedim kanka ben sana.
Aga be. <laughs> Ya oğlum ya. Bir bana da malzeme ver.
Ne? Ali Berke aga söylesene benim zaten hiçbir şeyim yok.
Tamam tamam gel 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 gel, affediyorum, gel yanıma gel yanıma gel yanıma gel yanıma, al şunu.
<laughs> Sakin ol, bağırma. Ben bir şey güç bassam zırhlara çok iyi olacak. 10 numara 5 yıldız olur da.
Aga bu tür çok iyi oynuyoruz ha biz.
İşte zümrüt gücü. Ben yine ortayı <laughs> yapıyorum.
Oğlum bizim yatak çok güçlendi bu arada. Iron Golem bile var.
Oo, obsidyen yapalım mı?
Aga ama obsidyen oğlum yaparız, hadi bir deneyelim. Obsidyen yapmayı deneyelim.
Ali Berke 16 tane zümrütümüz var aga.
Oha kanka, o zaman sen gel, ben üzerine su dökeceğim onun.
Neyin?
Aga onun üzerine su dökeceğim. Hayır gitme Iron Golem. Gitme oraya. Iron Golem gitme. Iron Golem kanka taşınmaya karar verdi.
Tamam aga.
Ha tam geri geliyor. O adamsın.
Ali Berke sen şey al, kazma bir şey bekle ben alayım.
Aga vallahi diğer takımlar çok iyi oynuyor.
Ali Berke bekle aga.
Hay içeri neyse hadi yünleri yap, yünleri yap. Ya da bunun etrafını kapla.
Ali Berke içini kaplayacağım aga, o kadar da şey yok.
İçini kapla, içini kapla. Oğlum ne oldu? Tatlı kurdu gibi girdin içine manyak herif.
<laughs>
Aa kanka yeşil griller elendi. Oğlum aşırı korkunç bak, başkası gelmiş gibi oluyor. Deliriyorum. Aga ben yine adam mı geldi?
Adam mı geldi lan?
Yo aga ben kıza kaldım. Gelmez. Gelmesi imkansız.
İmkansız değil bence.
Ya gelebilir aslında. Oğlum bu Iron Golemler bu arada bazen intihar etmeye gidiyor, bazen taşınmaya gidiyor. Yani ne oluyor ben anlamadım.
Biraz obsidyen yaptım aga.
Aga çok güçlendik ya. Bu ne? Oğlum ama içini kapatsaydın. Heh kapla şöyle ya.
Kapı.
Ya oğlum yine gelmedi bak malzeme bana ya.
Yine mi gelmedi?
Evet.
Eğildim ama bu sefer gördün.
Evet gördüm, eğildin.
Oyunun suçu.
Aga yeşiller kolay hedef gibi bak, sürekli düşüyorlar aşağı.
Aga yeşil biziz.
Ay yeşil diyorum. Kırmızı kırmızı.
Ben ortaya alacağım. Ali Berke sen elması alsam mı? Almadım. Ama bu ortayı neden kimse almıyor?
Aga bilmiyorum. Herhalde base'lerinde kalmış olabilirler. Aga ben suyla kapladım bunu. Oha kanka aşağı düşersek de suya da tutunabiliriz artık.
Hayır hayır. Aga adamlar tutunur, yapma. Ve kırmızı arkamdan geliyor.
Aga bu ya.
Kırmızı arkamdan geliyor. Ali Berke çek şu suyu.
Tamam kaç sen. Kaç kaç. Kaç, onu öldürmeyi deneyeceğim.
Yeter.
Aga kaç kaç. Kaçsana oğlum. Kaçsana. Aga Iron Golem ölecek bu arada.
Geldi geldi geldi. Gelmedi.
Hayır hayır. Suya tutun. Suya tutun. Suya tutunamadım. Suya tutunamadım. Aga korktum, panikledim. Oğlum kırmızı gelmiş. Ah be düşmedi aga, onu öldürmeye çalışacağım. Oğlum. Aa girdi girdi içeri girdi.
Düşürdüm.
Geldim.
Sorun yok, düşürdüm. Düşürdüm.
Düştü mü? Ya oğlum ya suya tutunabilir.
Eşyalarım gitmedi.
Aga diğer kırmızı buradan gelebilir. Oğlum sakın alma, sakın malzemeleri alma.
Eşyalarımı Allah'tan şeyi koymuştum var ya. Şu an 20 tane zümrütüm var.
Aga yemin ederim sinirlerim bozuluyor ya. Oğlum ben eşyalarımın hiçbirini koymadım. Iron Golemlerin bir tanesi de öldü.
Ciddi misin?
Aga ben o adamı öldürmeye deneyeceğim.
Ah be Ali Berke. Kırayım mı? Kırmızıyı kırayım mı? Sen base'de kal.
Kır kır kır, kırmızıyı kır.
Base'de kal.
Bak şuradaki kırmızıyı ben öldürürüm.
Tamam base'de kal. Base'de. Bak, kırmızı geliyor. Kırmızı yol yapıyor. Geç base'e, geç base'e. Hadi belki.
Aga o kırmızıyı öldüreceğim ben. O kırmızıyı öldüreceğim. Gelsin o.
Ben görünmezlik iksiri yapacağım. Sen burada kal.
Şuradakini öldüreceğim. Tamam aga, buradakini öldürdüm.
Düştü. Ali Berke bekle, ben görünmezlik alacağım aga.
Bize geleni öldürdüm aga. Geldi geldi geldi. Adam geldi, adam geldi. Burada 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 burada.
Bir tanesi de
İkisi de geldi. Aga çabuk gel. Geldi adamlar.
Ali Berke burayı koru. Burayı koru. Bir tane daha geliyor. Ben görünmezlik için onları kıracağım. Ali Berke lütfen koru ya.
Geldi adam. Düştü, tam düştü, düştü aşağı düştü.
Kendini attı.
Suya tutundu zannettim.
İçtim görünmezliği.
Aga diğeri oğlum bana saldırıyorlar manyak gibi. Gel çabuk.
Bekle Ali Berke, ikisi de geliyor. Sana. Dikkat et, ben onların yatağını kıracağım.
Aa düştü bir tanesi. Bir tanesini düşürdüm. Bir tanesini öldürdüm.
Hayır. Çok kötü oldu bu.
Aga kırmızılar deri set öldürürüz. Aa kaçıyor. Uy arkadan da vurdum. Oha canı çok az kalmış. Aga ben öldürüyordum adamı.
Beyze git. Beyze git.
Bak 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 yine oğlum çabuk gelsene. Tamam tam düştü. Suya tutundu, atladım aşağı. Aa düşürdüm, tamam. Düşürdüm düşürdüm düşürdüm. Aga suya tutundu, düşürdüm aşağı.
Öldürüyorum. Kırmızının bir tanesini eledim.
Aga. Yo oğlum hayır, bir tanesini ben öldürdüm aga.
Çok iyi. Hayır. Onu... Aa, kırmızı hala var. Aga bir tane kırmızı duruyor. Büyük ihtimal bizim base'de.
Düşürdüm düşürdüm. Hayır yaşıyor. Hayır. Nerede adam? Tam bu yes be.
Oğlum ilk maçımız lan daha.
<laughs> İlk maçımız yes be oğlum, adamı bu arada deliler gibi vurdum. Adamı kanka öldürdüm, aşağı düşürdü.
Oğlum çok iyiydik.
Oğlum videoda izlersin bak, bir tane Iron Golem kanka şurada intihar etmeye gitmiş. Kalmış burada, hiç bize yardım etmiyor. Allah'ım yarabbim. Ben de diyorum niye zorlanıyorum. Aga ama bak bence adamların bir tanesini öldürebilmem iyi yetenekli.
Hatta aga sen
Kanka kırmızının bir tanesi zaten bottu ki.
gerçekten bot muydu?
Hayır yani kötü oynuyordu.
He. Aga ben ikisini bir tanesini öldürdüm aga okla, ateş topuyla. Sonra sen yataklarını kırdın. Sonra o adam doğdu. Sonra sen öldürdün herhalde onu. Öyle bir şey.
Evet yataklarını kırdım, bir tanesi doğdu.
Aga çünkü o doğan kişi ben öldürmüştüm az önce ateş topuyla.
Ali Berke al demirlerini at, demirlerini at, demirlerini at. At hepsini at. Hayır direkt envanterden at aga.
Aga bu seferki adamlar <gasps> kanka adam makro. Adam makro kanka. Oha oha çüş. Bu ne oğlum? Aga geldi adamlar. Oha eyvahlar olsun. Aga eyvah. Oğlum geldi adam. Aga çabuk gel yanıma, öleceğim. Adam makro. Adam makro. Yanıma gel. Kaçıyor kaçıyor. Döversin. Helal olsun.
Öldürdüm bir tanesini. Kafama atlarsa çok kötü olur.
Aga o kafana atlayabilir. Kanka sen dikkat et. Aa düştü düştü. Düştü.
Ali Berke.
Oha oha çok fena spam yaptım.
Ben de vurdum. Ali Berke ben onların yatağına gidiyorum.
Evet.
Kıramayacağım büyük ihtimal.
Aga kırası bir şey oldu.
Ali Berke öleceğim. Öleceğim.
Lan kanka. Oğlum adamlar çok güçlü ama. Aga ya.
Ne yapıyorsun? Aa, orada. Düştü mü? Düşmedi. Aga ne yapıyorsun?
Hayır hayır dur. Kanka çok çok az canı var ama. Çok az canı var. Sen yaşıyor musun?
Ay,
Ölmüşsün kanka sen de.
tabii ki de öldüm Ali Berke.
Oğlum ama kanka yanımızdaki adamlar makroydu.
Gerçi yani bilmiyorum.
Ama bu arada ben makro olan birisini az kalsın öldürüyordum biliyor musun?
Bir şey
Sonra aga sen geldin maalesef ben öldüremedim, sen öldürdün.
Ben son anda atladım. Ama sen onu öldüremezdin aga. Adam zaten senin canını çok az bıraktı.
Evet çok az bırakmış.
Ben atlamadım.
Kanka bir şansım olsa adamı sağ sol yaparak indirebilirdim belki. Altınlarını at.
Aa, hep. Ali Berke kazandığımız mı hep?
Evet.
Bekle. Sen birlikte
Ne?
bekle.
Aga adamlar yine bırakmış. Yatakları kırabiliriz. Sen gittin galiba ama. Şurayı kapatayım ilk önce.
Yemek önce.
Aga çabuk gel.
Korur musun 2 dakika?
Kanka koruyamayabilirim. Ya da korurum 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 korurum.
Düşürdü mü? Düştü mü?
<laughs> Düşmedi düşmedi, yaşıyor.
Ay belki aga geliyorum sadece 2 dakika.
Aga dur. Neyse ben de birazcık alayım. Cüm cüm. Cüm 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 cüm. Gelmiş adam. Atla üzerime. Atla üzerime, düşüreceğim seni. Atla üzerime atla. Üzerime atla. Üzerime atla. Yükselme. Yükselme, üzerime atla. Bak bak bak, altın elma yiyor. Ben de yedim ama. Öldürdüm, tamam. Tamam, yaşıyorum. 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 Hayattayım.
Tamam, şimdi oynayalım.
Aga ben adamların yatağını kırmayı deneyeceğim.
Kırdım ben.
Ha, kırdın mı?
Elendiler.
Ne?
Evet.
Çok da elendiler mi?
Evet. Evet. Kırdım.
Aga ben
Kırdım bir tane. Kırdım.
uyandım mı ben?
Kırdım bir tanesini öldürdüm hatta.
Tamam, helal olsun. Allah kahretsin, yanlış koydum. Şunu değiştir. Heh.
Ali belki 8 tane zümrüt elmasım var. Ali belki.
Gel at bana, ben onları değerlendireyim. At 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 at. Oha, bu ne? <laughs> Bu ne? Tamam.
Hadi bismillah, ben adamlara gidiyorum.
Lan oğlum ben şu anda benim 9 CPS yapmam lazım.
Gidiyorum.
Bildiğin 7'nin altında kaldı böyle. 8 yapabiliyorum en fazla. Aynen, mükemmel. 8 yapabiliyorum. Oha.
Mor bu arada şu an
Aga moru kolayca öldürebiliriz zaten. Helal olsun.
öldürdüm.
Evet işte helal olsun dedim sana da. Ne olmuş oğlum, şaşırtıcı bir şey mi dedim?
Ha adam.
<laughs> Aga ben yan base'e gidiyorum, tamam mı?
Ay belki benim bu grileri kırmam lazım aga.
Aga grileri kırarsan biz efsane oluruz.
İnşallah aşağı düşmem. Bayağı malzemem var çünkü okum bile var.
Kırdım grileri.
Aa ben...
Kırdım grileri.
Oğlum sen efsanesin bu turda. Diğer turda da ben efsaneydim.
Kırdım. Ali Berke ben neyim?
Bilmiyorum ne olduğunu. Sadece senden birazcık korkuyorum. Çok fena oynuyorsun. Aga bak, ama bak sana yalan olmayan bir şey söyleyeyim mi? Aga önceki turda da bence ben çok iyi oynadım.
Ah be. Mora öldüm. Aga tek yatağı
Aga bak ben bak aga bu tur sen iyi oynadın ama bu turda bence ben iyi oynadım yani. Ay şey önceki tur.
çok iyiydin. Kanka sen şu anda iyisin bayağı zaten.
Evet işte ama yani şu anda adamı kanka zaten seni sen onu öldürdüğün adam var ya.
5 tane elmas attım.
Tamam. İnşallah düşüp ölmem, çok malzemem var. Oğlum niye ne 5 tane elması? Bende daha 2 tane var. İnşallah diğerleri aşağı düşmemiştir. Oğlum Iron Golem sürekli demirleri altınları almaya gidiyor.
Ben
Bu nasıl bir şey ya?
Aga ben şu anda moru edersen çok iyi olur. Bizim için yani.
Aga moru elersin, ben sana inanıyorum.
Bak mor görünmezlik aldı galiba. Aga ayak izi falan var ya da gri.
Geri çekil. Lan!
Ali Berke ne yapıyorsun? Benim lan.
Pardon, sana çarptı. Sana çarptı.
Oğlum mor. Aga mor bir şeyler var. Dur yatağı koru yatağı koru. Hiçbir blok falan kırılır mı?
Hayır.
Ali Berke sen yatakta kal, ben bir şey almak zorundayım.
Lan isim gördüm, isim gördüm. Bir yerde isim gördüm. Bir yerde isim gördüm. Yemin edebilirim. Bir yerde isim gördüm.
Bendim belki.
Burada burada. Teleport attı. Burada. Uhi, çok iyi oynadık.
Öldü.
Ender Pearl attı.
Aa,
Hayır. Vurdum. Yine vurdum. Öldürdüm.
helal lan sana. Adam öldü sandı.
Eledim lan adamı. Aga canım çok azaldı ama.
Tamam can bas.
Tam bastım. <laughs> Yani bastım.
Ali Berke. Aga bir tek gri kaldı şu anda. Ben büyük ihtimal griyi elerim. Yani emin değilim.
Oo, oy maşallah.
Aga ben elmas set olabilir miyim ki şu an?
Aga adam yatağı kırabilirdi, o yüzden ben daha iyi kaplayacağım bunu.
İmkansız.
Aga gelmesinler diye de şöyle içinde birisi varmış gibi yapacağım.
Oğlum Ender Pearl'ünü nasıl gördüm ama? Gözlerim iyi görüyor arkadaşlar. O kadar bilgisayara bakmama rağmen benim gözlerim her zaman iyileşiyor.
Bu adam nerede? Şaka maka.
Aga bilmiyorum ki. Gri bu arada öldürebilir ikimizi de aslında, biliyor musun?
Bence
Geldi geldi. Ateş topu attı. Burada burada burada.
ne? Ne oldu?
Burada. Öldürmeye çalışıyorum.
Orada mı? Geliyorum, geliyorum. Ali Berke sakın ölme. Ender Pearl'üm var.
Aga TNT'si var, çabuk gel.
Geliyorum. Çok çok mu iyi oynuyor?
Ah bana da ok attı.
İyi mi oynuyor? Arkalayabilir miyim onu buradan?
İyi oynuyor. İyi oynuyor. Ateş topu atarsan kazanırız.
Arkadan
Burada.
nerede?
Ah vuramadım. Aga canı çok az ama. Ah be.
Bekle, ben onu Ender Pearl atıp alabilir miyim ki?
Aga çabuk gel. Yandan geliyor bu sefer. Lan bu adam nerede? Aga adam yok. Ha orada.
Aa, ben bir şey denemiştim, özür dilerim.
Aga biliyorum Ender Pearl atıp değil mi? Hayır hayır, sen şeye bak, sen şeye bak.
Ben de aga bir yandan. Bekle, ben ona bomba atacağım. Bekle bekle. Sen atma şimdi, adam korkmasın. Oo. Kızgın bir rakip.
Ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Hayır. Oğlum bu
Öldün mü yine? Aga yeşillerde adam. Dur, öldürebilirim belki.
adam full ok atıyor. Başka bir şey yaptı. Yok.
Aga öldürebilirim belki.
Ali belki ben
Aa bak yine geliyor oğlum. Bu adam bizden ne istiyor? Oha kanka adam ok atmanın prosu. Oha kanka güçlü oktan yapmış. Bende de var aslında da oktan. Oğlum nereye atıyor onu ya manyak herif. Şu adam gibi atacaksın. Bak gördün mü, aşağı düştü bir de adam.
aşağı düşmedi Ali belki ben onun yanına gidiyorum. Koru beni, ok atıyor.
Hayır aşağı düşme.
Ok atıyor mu?
Ok atıyor galiba, bilmiyorum ki. Yaparsın. İnanıyorum sana. Oha uy, helal lan sana. Helal, çok iyi.
Oğlum iki var.
Ha?
Oğlum çok iyiyiz.
Aga şu anda yarım saat oldu.
Tam kapayalım videoyu.
Evet. Şimdi kendinize iyi bakın. İyi oynadın diyorsanız like atın. Kötü oynadın diyorsanız abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Egemen sen bir şey diyecek misin?
Hayır.